O neydi ya? Vallahi aklım çıktı.
Yaprak sen orada ne gördün ki seni bu kadar etkiledi ha? Söylesene bir bakayım.
Ağaçların arasında bir şey geliyordu üzerimize doğru.
Anne ne geliyordu ağaçların içerisinden? Acaba Serkan abi miydi?
Yok kızım, ne Serkan'ı? Zebani gibi bir şeydi.
Anne adam artık ölü. Belki zebani kılığında gelmiştir.
Tamam işte ya, bu zihin bulanıklığı. Demek ki sakız da bir işe yaramadı.
Mezarda sakız mı çiğnenir Haydar? Sakız burada. Evde çiğneyeceğim.
Anladım anladım. Benimki de duruyor zaten. Lan bu ne trafik arkadaş ya.
Benimki de duruyor baba, ben de çiğnemedim.
Evde çiğneriz bakalım. Bir işe yarayacak mı?
Yarar Haydar. Hiçbir şeye inanmıyorsun. Bırak da hoca laneti yok etsin, def etsin başımızdan.
Canım sen şu sakızın laneti yok edeceğine inanıyor musun gerçekten?
Evet anne. Açıkçası ben de pek inanmadım bu Hasan denen hocaya.
Ne yapalım kızım? Böyle elimiz kolumuz bağlı duralım mı?
Ne alakası var anne ya? Sanki başka hocam yok dünyada.
Hocam hoca, siz hepsine bir kulp takıyorsunuz.
Takmıyoruz da yavrum. Adamı gördün Allah'ını seversen bir ağız dolusu dua ediyor. Almış eline de o sünnetten gelen tesbihi çekip çekip duruyor yalandan. Ben de yedim.
Vallahi baba senden de bir şey kaçmıyor, pes yani.
<laughs> Kaçar mı kızım? Biz kaçın Kur'ansız hey yavrum hey.
Ay Haydar, eve daha çok var mı gitmemize?
Ne oldu yavrum? Sanki ilk defa eve gidiyormuşsun gibi.
Yok bir şey ya. Artık lanetle alakalı konuşmak istemiyorum. Kafam böyle çatlayacak gibi oluyor.
Az kaldı yavrum az kaldı. Ha, ben sana şimdi müzik de açayım biraz kafan dağılsın.
Evet baba, roman havası aç, roman havası dinleyelim.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Haydar, biz bir gidip ekmek alıp gelelim.
Tamam yavrum tamam. Ben de eve geçeyim de şu Poyraz tedirgin olmasın.
Tamam canım, 2 kilo bir ekmek.
Tamam anne.
Şükür geldiniz baba ya.
Ne yapalım oğlum, anca bitti işimiz.
Annemgil nerede?
Onlar ekmek almaya gittiler.
Ne oldu baba? Lanet işi bitti mi peki?
Bitmedi oğlum bitmedi. Biteceği de yok zaten. Al okunmuş sakız. Hoca denen herif gönderdi.
Okunmuş sakız ne baba ya? Bari okunmuş çikolata gönderseydi.
Oğlum adam sakız yollamış. Ne çikolatası?
Baba bu hoca da pintiymiş ya. Sakıza lanet mi yok edermiş Allah'ını seversen.
Oğlum zaten aramızda kalsın. Hoca dedikleri dolandırıcının biri.
Niye gittiniz baba o zaman?
Oğlum ben de annengilin lafıyla gittim. Ama gözlemleyince ne olup bittiğini anladım zaten.
Para kaptırmadın inşallah.
Baban kurnaz Allah'tan. Ama yine de bir 500'ler çarptılar bizi.
Zehir zıkkım olsun baba inşallah.
Bırak boş ver. E sen ne yaptın? Evde bir aksilik olmadı değil mi biz yokken?
Baba tesisatçıdan bir herif geldi. Ben de korkup bayılmışım.
Nasıl ya? O kadar korktun yani.
Vallahi kapıyı kapattım. Bunu arkamda görünce içim geçmiş.
Vay namussuzlar. İyice musallat olmaya başladılar desene.
Ama sonra biz bununla arkadaş olduk baba.
Oğlum ne saçmalıyorsun sen? Lanetten arkadaş mı olur insana?
Baba Bekir abi diğerlerine göre çok iyi birisi.
Bırak oğlum bu işleri. Bu sana zihninin oyunu. Arkadaşsız kaldın ya. Şimdi sana arkadaşmış gibi yanaşıyorlar.
Ne?
Ya? Aha.
Niye arkadaşımla arama nifak sokuyorsun sen?
He, demek bana da görünmeye cesaret edebildin ha?
Ederim tabi. Bak Poyraz'dan dolayı biraz saygımız var. Onu da yitirtme istersen.
Bekir abi sen yine de babamı alttan al ya.
Ulan hattan almasa ne olacak?
Tamam Poyraz'cığım, sen ne diyorsan öyle olsun.
Tamam abi.
Ulan ne tamam? Sen kafayı yedin sanırım ha. Oğlum bunlar lanet lanet. Ayıdan post, bunlardan dost olmaz adama.
Aga, çok üzerime geliyorsun ama.
Neyse Bekir abi sen git ya, ben babamla konuşurum.
Ulan Poyraz sen olmasan var ya.
Bunun korkudan kanını kuruturdum. Ama sen varsın.
Oğlum bu ne lan böyle?
Baba Bekir abi diğerlerine göre daha alımlı.
Oğlum ne ılımlısın Allah'ını seversin. Sen o sakızı dediğim gibi çiğne. Ben bir abdest alayım. Galiba altıma kaçırdım oğlum.
Tamam baba. Çikolata olsaydı daha iyiydi ama hadi neyse.
Hasan. Hasan. Yine söylemeden gitmiş bu çocuk ya. Ne yapacağım ben bununla ya? Kim var orada? Hasan sen misin? Yoksa bu teybi açık bırakıp mı gitti?
Demet, ne var ne yok?
Sen de kimsin? Nereden biliyorsun ismimi?
Demet, ben senin hakkında çok şey biliyorum.
Nasıl bilirsin? Hasan sen misin? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet Hasan, Hasan. Deme benim arkamdan atıp tutarsınız he. Ben sizin canınızı yakmam mı?
Biz bir şey yapmadık. Kardeşin hoca değil zaten.
Hoca değil madem, niye bizi yok edeceğini iddia ediyor ha?
Para kazanmak için.
Artık çok geç Demet. Seni götürmeye geldik.
Allah'ım rüya mı bu? Uyanmak istiyorum.
Uyanamazsın Demet. Zaten uyanıksın. İstersen kolla cimcik at.
Ne istiyorsunuz benden?
Canın acıdı deme. Ruhunu istiyoruz senden.
Ruhumu ne yapacaksınız?
Onunla askerimiz yapacağız. Sizin gibi kötülere burada çok ihtiyacımız var.
Hayır, hayır ben ölmek istemiyorum. Hayır.
Çok geç.
Kızım, sen babanın yanında hocayı niye kötülüyorsun?
Anne yalan mı söyleyeyim? Hoca bildiğin sahtekar, yalancı, gün gibi aşikar bu.
Söyleme kızım, şu dilini biraz tut, babanı yükseltiyorsun.
Anne babam zaten adamı beğenmedi ki. Görmedin mi tavırlarını?
Senden ötürü Öykü, sen belledin gidelim gidelim diyor kadına. Al işte gittik, gördün mü?
Anne tamam da sonuçta gördük. Adam hoca falan değil.
Kızım, bu deneme tahtası mı? Gittik gördük işte. Siz hemen insanları yargılıyorsunuz. Daha ilk seans gittik. Durun bakalım ikinci, üçüncü seansta daha neler olacak?
Cidden inanıyor musun anne? Olabilir mi böyle bir şey?
Tabii olur kızım. Sen böyle yaparak babanın eline koz veriyorsun.
Ne kozu anne, bilmece gibi konuşuyorsun.
Bak kızım, baban senin yüzünden bir daha kendi başımıza iş yapmamıza müsaade etmeyecek. Neymiş?
Ulan ne olacak sizin bulduğunuz hocadan? Al gördük işte. Kadın başınıza bir daha bu işlere karışmayın, tamam mı arkadaş? Karışmayın.
Anladın mı?
Allah Allah, ben bunu düşünememiştim.
Düşünür müsün? İşin gücün avarelik.
Anne internette bulamaz mıyız bir tane hoca?
Bulamayız kızım. İnternet herkes kendine hoca ediyor. Biz en iyisi Hasan Hoca'yla devam edelim. Bir görelim önümüzü.
Ben gelmem anne. Siz gidecekseniz gidin. Ben bugün çok sıkıldım orada.
Tamam kızım gelme. Ben sana da diyorum zaten. Sen gezme amacına yanıp tutuşuyorsun.
Tamam anne ya. Kaç tane ekmek alacağız?
3 tane alacaksın.
3 mü?
Ne Öykü? Poyraz bir tane yiyor, sen bir tane yiyorsun.
Tamam anne, çalışır öderim.
<laughs> Ödersin öder. Ödersin sen. Yiyin ödeyin. Haydar, sen neden duşa girmeden üstünü değiştin?
Yaparız canım ya. Acıktık, sen akşam yemeği ne yapacaksın?
Sana da şaşıyorum Haydar ya. Başımızda bu kadar bela, gasvet var. Sen halen daha şu mideni düşünüyorsun.
Ne yapayım yavrum, aç mı durayım? İnsan aç karnına kafası çalışır mı hem?
Ne yapayım peki? İstediğin bir yemek var mı?
Sen kuru fasulyeyle pilav yap. Ben de bir gaz salayım ortama. Bu lanetlerin hepsi defolsun gitsin.
Bizi de bağ onlarla beraber. Sen dışarıdan mı yemeği söylesen acaba? Nereye Haydar?
Balkona çıkacağım. Sana yapacağın yemeği oradan söyleyeceğim. Dışarıdan söyle dedin ya.
Ya otur şuraya. Bu durumda bile dalga geçebiliyorsun ya. Helal olsun sana ya.
Canım seni neşelendirmek için yapıyorum ama sen çok gerginsin.
Benim neşelenecek halim mi var Haydar? Çocukların psikolojisi bozulacak. Ben ondan korkuyorum.
Aynen yavrum. Bugün eve geldiğimde Poyraz bir şeyler geveledi ağzında. Tesisatçı denen lanetle arkadaş olmuş.
Ne? Lanetli arkadaş mı olmuş?
Vallahi öyle. Hatta bugün o lanet denen tesisatçı önümüze çıktı. Poyraz'ın lafıyla çekip gitti.
Haydar, biz nereye gidiyoruz böyle? Olay iyice rayından çıktı.
Evet canım. Buna bir son vereceğim. Lanetli bebeği bitireceğim. Evet arkadaşlar, burada filme ufak bir mola veriyorum. Çünkü bir şikayetim var. Bunu dile getirmem lazım size karşı. Lanetli Bebek serisini haftalık 100 bine yakın seyircimiz izliyor.
Beğeni sayıları ise 1000 ila 1500 arası. Bu da demek oluyor ki 60-70 kişiden biri sadece videoyu beğeniyor. Arkadaşlar, beğeni sayısında biraz daha bonkör olmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi çok emek harcıyoruz filmleri çekerken. Sizler de bu beğenilerle bizleri kamçılamış oluyorsunuz. Beğeni atmanız sizin cebinizden herhangi bir şey azaltmıyor. Aksine bizi daha çok motive ediyor. Umarım bu söylememi dikkate alırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi filme devam edelim.
Nasıl bitireceğim?
Neyse, bunu şimdi burada konuşmayalım. Bu evin içinde bizi dinliyorlar.
Peki Haydar. Ben diyorum ki bu Hasan Hoca'yı hemen kestirip atma. Bir daha gitsek belki daha güzel şeyler olacak.
Bırakalım şimdi bunları. Eğer hoca bize dönerse bakarız.
İyi o zaman. Ben fasulyeyi suya koyayım.
Koy koy. Gazımla bugün o lanetlere dar edeceğim bu evi. Dar! Dart dart! Hadi bakalım.
Yine mi?
Ha, prenses, nerelerdesin sen?
Ya sen ne istiyorsun benden?
Bir şey istediğim yok. Ama sen bugün hocaya gitmişsin.
Ne yapacağız ya? Sizin böyle hür gezmenizi mi izleyeceğiz?
Bak Öykü, benim niyetim size zarar vermek değil. Hatta bugün Poyraz'la arkadaş oldum. Senle de arkadaş olabiliriz.
Hayır, senin bana karşı yaklaşımın hiç hoş değil.
Tamam, özür dilerim. Bu saatten sonra artık bacımsın. Hatta bak şu parçayı dinle.
Çekinme karşımda rahatça soyun.
Senin karşına soyunacağım be.
Hayır hayır, ben değil. Seyfi Baba söylüyor.
Orayı be terası falan nerede? Aynada mutlular mı?
Yo. Hatta çok kızgınlar. Devamlı ziyarete giden akrabalarını tembihliyorlar. Açık kapıdan gelip sizleri rahatsız etsinler diye.
Başka? Başka ne diyorlar?
Gidin onlara dünyayı zindan edin diyorlar.
Onların lafıyla gelenler var mı?
Var tabi. Olmaz olur mu? Ama işte cezası ağır olduğu için çok da cesaret edemiyorlar.
Sen korkmuyor musun?
Korkmaz olur muyum? Ama artık benim bir kurtuluşum yok.
Nasıl yani? Hiçbir şekilde böyle yaşamaktan kurtulamıyor musunuz?
Sadece bir yolu var.
Neymiş o? Ne yaptın anne ya? Tam büyük bir şey öğreniyordum.
Ne öğreniyordun kızım?
Lanetli bir ruh lanetten nasıl kurtulur onu öğrenecektim.
Bırak kızım sen onun bunun lanetini. Kelime-i şehadeti, Kur'an'ı, hatim indirmeyi öğrensene.
Tamam anne, başlama yine. Ne oldu? Hem ben sana kaç kere dedim şu kapıyı çalmadan içeriye girme diye.
Sen ne diyorsun kızım be? Kendi odama da kapı çalarak mı gireceğim? Ocağın üstünde yemek var yanacak. Yürü gel bana yardım et.
Geliyorum, geliyorum.